Bu neymiş bakalım. Bayağı büyük. O kapıyı kim açacak lan öyle? Otomatik açılmıyorsa ben zor açarım onu diyormuşum. Ama herhangi bir hareketlilik yok zaten. Açıl susam açıl. Yok burada aynı bu şey gibi arkadaşlar. Bak size dedim ya, burada bir şey keşfettim. Dağın içinde böyle büyük bir yapı var. Kapısı ama hiçbir iş yapamıyorsun. Aynı bunun aynısı. Bu demek ki hikayede ilerleyince böyle bir şeylerle etkileşim yapabileceğiz, girebileceğiz diye düşünüyorum. Şuradan yukarı çıkış var. Gücümüz yeterse çıkacağız. Buraya bir bakmam lazım. Bir şey var mı? Yok. Gücümüz yenilensin. Sen bizi şimdi neden buraya çıkardın? Yukarıya gidiş yok. Bir şey yok burada gibi. Aa, bir şey yok olur mu? İşte bu diyeceğim ama bizimkisinden 9'a 12, 9'a 13. Delici, ezici. Delici, ezici, kesici. 9'a 13, 9'a 12. Ateş hasarı zırhı. Bilemedim. Kalsın şimdi. Hatta 9'a 13. 13'e çıkarırsak hasarı artar. 23 bu 31. Sildim gitti, bizi daha çok meşgul etmesin. Tamam, bu varmış burada. Şimdi şu tarafta bir ev gibi bir şey vardı. Onu keşfetmeye gidelim. He, küçük küçük güzel şirin bir ev diyeceğim ama şu an buradan öbür tarafta büyük ev varmış. Yeni gördüm. Ağaçlar niye böyle bir farklı? Hı, yukarıdan bir bakış atalım. Tehlikelere. Kurtlar var. Bak bu da şirinmiş. Küçük bahçesi var. Buraya mı taşınsaydık acaba? Ama o kadar kişi nereden bakabiliyorduk ona bir saniye nereden göstereyim. Bir yerde bu kazazede mazazede sayısı yazıyor. Acayip bir sayılar vardı orada. Onun için bize küçük şirin bir evden ha şu Fenrig'in çiftliği. Şuradan bir giriş yapalım.
Arkadaşlar Fenzik bir zamanlar burada yaşıyormuş kimse kendileri. Haritada açtım burayı. Aynen. Valla kurtlara hiç çalmadan iş halledebilirsek burada hoş olur. Kurtumuzu mutumuzu alalım. Bu nasıl bir şey böyle? Heh, bu iyiymiş. Öbürü nerede? Öbürü de gelse de onu da dağıtsın. Neyi yağmalıyoruz burada? Maymuncuk. Dut'u gördüm orada. Kitapları almayalım. Yatakta uyuyabiliyoruz. Bunu deriyi alabiliyoruz mu? Yok. Bir dut daha derken. Hı. Ben kurtlar gitmeli. Haritada bir yer. Yeni hikaye sayfası. Vuka ve Vahşi Yaşam. Kapıdaki kurtlar. Buraya bir şey açmış. Yeni görev. Tamam, bu katı hallettik. Aşağı kat var mı? Nereden gidiyorsan burada. Örümcek şeylerinden kurtulalım. Aa, aşağısı var. Ama önce buraya bir daha bir bakış yapalım. Neredesiniz kurtlar? Şunun ölüsü burada. Hır hır yapıp duruyor. Aha geldi. Tamam, kızmadım kızmadım. Buraya kendimi kurtaracağım. Okey, oraya kendimi kurtaramadım. Nereye kaçıyor?
Hı. Hele şükür şu hırlamadan kurtulduk. Yo. Bir tane daha var. Adamlar burayı istila etmişler. Ele geçirmişler resmen çiftliği. Bakalım bizim çiftliğe buradan. Aa, bu kapıyı biz niye görmedik? He, alt. Yo, alt kat değil. İnmediğimiz alt kat var daha, unutmayalım. Ne güzel şöyle küçücük küçük şeyler çok. Şirin mirin diyecektim. Karşımda bir kurt belirdi. Ne yağmalıyoruz? Kara toplayabiliriz bir sürü. Toplamayacağım. Ama su toplayabilirim. Suyu istediğim zaman istediğim kadar alamıyorum ya. Ondan her seferinde toplayasım geliyor. Aklıma geldikçe. Doldur. Domatesi biz gerçekten de niye biçemiyoruz? Hala aklıma yatmadı. Bir eve base'e gidince karargaha bakalım. Şimdi şu alt kata inelim. Burası değildi, şurasıydı. Çok fazla da ne yapalım? Değnekle meynekle olacak iş değil bu. Böyle dağıtmak lazım. Dur lan, bıraksaydım keşke. İyi ışık yapıyorlar. Ha, orada bir gizli saklı bir şey var. Işık yanıyor. He, sandığın ışığı şimdi şey ettim. Şurada yağmala aynen. İşte bu. Yani bir de iyi bir şey ver. Bir de iyi bir şey ver. Tamam, bunu da hallettik. Şu kurtların icabına bakalım burada yazan.
İstikamet doğru. Kurtlara karşı ateş etkiliydi. Kurt mağarası. Ha, ışığı var, süper. Süper. Karşıya geçebiliyor mu aşağıya inmeden? Bak güzel olan burada şundan toplayabileceğiz mesela, o bloktan yapalım dersek. Ya bu biraz büyük bir şeye benziyor. Aa, orada kırmızılar var. Oraya gidelim. Kurt bir taneyse sıkıntı yok. Bir tane değil, iki tane, gözlere bak. Süper yapmamışlar hiç. Evet arkadaşlar, ışığımızı geri açabiliriz. Bir tane kurt var diyecektim. Gözleri görünce dedim okey, fazla var. Baltam bu, ne bu? Yeni hikaye. Vulkan vahşi yaşam kılık. Fenrir'in baltası. Görev tamamlandı diyor. Ya iyi bir silah da ha. Tek elli mi? Tek elli bir de. Neyse biraz bir kalsın bakalım. Ruh keşfettin Fenrig Mills Jr. Arkadaşlar ruh keşfettik. Ne demek olduğunu bilmiyorum ama keşfettik. Buradan yukarı çıkıyor. Biz önce bir aşağıda kalalım. İyice araştıralım buraları. Şu yukarıda atladığımız yer. Arkadaşlar aklımızda olsun. Şu malzemeden gerekirse buraya kurtlar şeyine geleceğiz. Kurtlar mağarasına geleceğiz. Kurtlar vadisine geleceğiz. Usta.
Biraz sihirbaz olduğumuzu hatırlayalım. Gözlere bak gözlere. Güzel yapmışlar ya, oyun güzel. Sıkıntısı diyeceğim, sıkıntısı yok da yani şey, içerik çok. İçerik çok ki bu da güzel aslında. Lan lan lan, görmedim ben seni. Hı, çıkalım. Şimdi bak burayı mesela biz normalde halletmiştik ama şöyle küçük bir siyahlık vardı. Karaltı vardı açmadığımız. Yani dip köşeye bakmadığımız bir sürü bir şey çıktı. Fenrir'in ruhunu keşfettik. Ona bir bakalım, eve dönelim. Nerede bizim ev? Çekimi bitiririm. Keserek paylaşırım. Alev konuşmak istiyor. Konuşalım. İçinde yanan ateş akıl almaz derecede büyüdü. Kusa veya eliksire mazur kalmamış bir üretim yardımcısını geri getirdin. Arkadaşlar üretim yardımcısıymış, ne demek oluyorsa. Bu dünyayı yeniden kurmak ve adil bir şekilde yönetmek için onu çağırma asasıyla çağır. Anladım. Bu bizim arkadaşlarından birisi. Bir daha mı iletişime geçmek istiyor? Bu noktadan itibaren kuvvetimi arttırmak için takipçilere ihtiyacım olacak. Enerjilerine, bilgilerini, umutlarını paylaşıp dünyayı yeniden inşa etmeye hazır büyük bir inanan grubuna gidin ve ışığımızı yayın. Tamam tamam. Sayını, alevin seviyeni arttır. Takipçi sayını ve alev seviyeni arttır. Yeni görev. Tamam, bu hallederiz. Yatalım kalkalım, bir günümüz olsun şu. Neydi? Bilmem ne yardımcısına bir bakalım Fenrir'e. Şunu unutmadan bir ne olur ne olmaz yapalım da. Mallarımızı tamir.
Ne demek oluyor bu? Bir yatak, ay o yatak var burada. Kadınların yatakları boşaldı ya. Bayanların. Erkekler koğuşuna şuraya bir yatak sığardı aslında ama. Ha yok lan, yataklarını kaldırmışım. Yataklarını kaldırmışım. Yatağı tezgahta yapıyormuş. Yapalım arkadaşlar. Fenliğe bakalım, öyle bitirelim şeyi. Çekimi. Kanca. Böyle bir kanca mı ne açık bir şey yap, bir şey oldu. Benim kanca ne? Bir saniye. Kancamız nerede? Kancamızı biz nereden kuşanıyorduk arkadaşlar? Sırt çantasından değil. Heh. Kancamız 2 yeşil diyelim, öyle diyelim. Atölyeler diyelim. Tezgahta bu şu anki kancamız var. Yeni bir şey burada yok. Zımpara taşında yeni bir şey yok. Demircide yok. Allah Allah. Ben sanki son bölümlerin birisinde bir kanca açtık diye hatırlıyorum. Daha iyisini. Demek ki açmamışız. Tamam. Biz şimdi ne yapıyorduk? Yatak yapacaktık. Hı. Fenrik yatağın hazır. Kurması kaldı. Yani erkekler koğuş yapacaktı ama vazgeçtim. Şu an buraya kuracağım. Şu yatağın yanına diyorum. Sehpanın yanına. Sabitlemeyi kullanalım. Hı, yatağı hazır. Dur şu silahlarımızı da updateleyelim. Nerede bizim arkadaşlar? Bu gidecek. 9'a 10 diyor ama bizimkisi 10.
Bizimkisi 10 da yenisini bulmamış mıydık? Onun yok. Onun değil. Şunun yenisi yenilenecekti bizimkisiyle. Aynen 12. Parçaladım. Bunu buraya aldım. Bunu Fenrir'i çağırdıktan sonra duruma göre bakalım. Belki ister mi ister. Bunu coşturacak mı? Coşturmayacağız. Şunu coşturacağız. Şu an 9 hasarı 15, 16 olacak. 17 olacak ve 18 olacak arkadaşlar. Yani bunlarla çok daha rahat ederiz diye düşünüyorum. Bunu kullanınca. Şunu coştursak mı ki efsane ürünler. Madem kullanıyoruz arkadaşlar coşturalım. Harcadım gitti. 40 oldu hasarı. 41 oldu hasarı. Nitelik bonusu. Ateş hasarı zırhı. Ateş hasarı dese anlayacağım. Şu zırhı dedim miydi iş biraz karışıyor. Şuna efsane ürünler. Onları Balti,
Now get back out.
Ozi sen değil. Balti de yapıyorduk herhalde. Dur. Üretebilirsek üretelim. Bize kaç tane lazımdı bakmadım ama. Yani yanılmıyorsam bunda öyle bir şey üretebiliyorduk. Yok, üretemiyoruz. Allah Allah, ben efsane ürünler üretebiliyoruz. O zaman Ozzy de mi gerçekten de?
Fire in your veins guide you.
Ozzy Osbourne nereye gitti? Naz yapma, gel buraya. Heh, aynen yapabiliyoruz. Yani normal üründen yapılıyormuş. 3. 3 tane yaptım.
Break a leg. Or several. <laughs>
3 tane yaptım. 6 tane lazım daha.
Strike while the iron's hot. Never let the cold.
Vallahi yeterince ürünlerimiz var şu an gördüm. Bam arkadaşlar 43'lük hasar oldu. Yani böyle giderse yakın dövüşe geçeceğiz. <laughs> Sihirbazlıkla vazgeçeceğiz. Cevheri mesela bunda kullanılır. Çünkü hasarı bayağı büyük. Bu bizi bayağı bir götürür de herhalde bu silah. Cevheri buna takıp da o görevi bitirsek mi bilmiyorum.
Looking good.
Tamam, şimdi biz Fenrig Usta'yı bir bakalım kimdir nedir. Tanışalım. Onun için şeyimiz lazım. Asamız mı neydi onun ismi? Şeyin ismi yazmıyor. Fark etmez. 1, 2, 3. Bunları buraya koyamayacağım nedense. Şu okları yok. İyi ok değil. Kötü oklardan bir tane çıkarırsak sığıyor mu? Herhalde sığdı. Tamam, sığdı.
O okları da yok edelim. Nerede o? Okçuluk yapmayacağımıza göre. Bunlar pişirme için ayırayım. Bir de şu domatese bakayım ya. Çok merak ettim. Biz domatesi niye ekemiyoruz topladığımız halde? Ben mi görüm?
Oi!
Büyük bir av mı istiyorsun? Bana eğirmenimi getir. Senin eğirmeninle alakalı bir şeyler okuduk Atalan ama yani fidanlarımız bitmiş. 40 tanesi en azından. İlk posta. Gel bakayım. Yok gerçekten de domates yok lan biz ekebiliyormuşuz.
Farewell.
Ha ben kullanacağımız bir şey olmadığı için ekmedik o zaman büyük ihtimalle. Tamam o zaman şimdilik kalsın, ekmeye gerek yok. Bu fidanları dikelim. Reçinelerimiz bizi beklesin sonraki bölümde vesaire. Şu tarafa mısırın şu tarafa... Hayır, oraya düşmeyecek. Şu tarafa fidanları dikelim. Reçine fidanlarını. Yanılmıyorsam arkadaşlar bunları böyle şöyle çimene de dikebiliyoruz ama çimende büyümesi daha uzun sürüyor. Arkadaşlar ne kadar boşluk lazım aranıza. Tarla mı yamuk gidiyor? Gerçekten de ortaya diktirmiyor. Şu sabitlemeyi kapatsam. Yok yine. Yani ağaç tabii ki de olacak kadar arası da biraz fazla gibi geldi bana. Yani bunu ilk defa beraber dikiyoruz arkadaşlar. Bir sonraki sefere siz dikerim ben ihtiyacım. Yani toplarız da ihtiyacımız olursa bir daha. İlklerde beraber olalım. Kaç oldu elimde daha 16 mı var? Biraz hızlandıralım. Maviyi görünce tıkla. Orada tıklayamadım.
Kaç oldu? Bir tane mi? Hı. Arkadaşlar reçine fidanlarımızı dik. Neşe. Meşe daha doğrusu herhalde. Meşe fidanlarını. Şimdi Fenrik Usta'ya geldi sıra. Böyle ışıklı ışıklı güneş nereden vuruyor? Heh, karşımıza çağıralım kendisini. Sabitleme. Tabulator. Hani yok burada? Zanaatkarlar. Dur. Q ve I. Kasaba halkı da var bir de arkadaşlar. Yardımcılar aynen. Fenrik Mills.
Hey.
Ya aynı öbürleri gibi gezdirme menzili, menzili, menzili hepsi bunda da var. Silah değiştiremiyorum. Niye değiştiremiyorum? 3'e basıyorum, 1'e basıyorum. Arkadaşlar şeyden çıkamıyorum şundan. Sağ tık yapıyorum olmuyor. 1'e basıyorum olmuyor. Değiştirmiyor. Şundan direkt konuşmayı deneyeceğim. Evet.
Oh.
<laughs>
Ah.
Bir şey diyemiyorum şu an. Kurt ini diyelim. Biz onu da attık.
Oh. Oh.
Baltayı bırakacağım diyor arkadaşlar. Baltayı da atabiliriz. Herkes nerede?
Huh?
Kelvin Kalesi. Hepimiz için bir umut ışığıydı. Oraya gittim mi? Kelvin Kalesi'nde ruhlar mı var dedi. Bir şeyler dedi. Bakarız köylü ihtiyaçları.
Hmm. Uh-huh.
Yani yatak istiyor. Yatak eksik.
Bye bye.
Üretme şeylerini aynen şu an. Aynen. Şimdi menüden kurtuldum. Yatağını ayarlayalım arkadaş. Hı, o iş tamamdır.
Fenrik Usta orada mı kaldın sen? Şimdi bu 10 metre olduğu için oraya gidemeyecek mi acaba? Ya da hala kurtlar olabilir. Bu ne üretiyor bu? Oh, bu şeyin aynısı, Emily'nin aynısı o zaman. Baksana aynısı. Anlamadım. Bunun o zaman ne anlam var şimdi? Eşya bilgisi. Neyse. Yani bu erkek çiftçimiz oldu. Şimdi bunu Emily'nin yanına bir de tipine bir bakalım. Ana bu benim 40 sene önce kaybettiğim kardeşimi buldum. Dur. Ya öyle dönme mübarek, resim çekilecek. Biraz utangaç. 40 senedir kaybettik. Bizsiz yaşadı ya. İnsanlara alışkın değil. Yüzünü göster. Vallahi çektim gitti, daha iyi yakalayamayacağım. Arkadaşlar Fenri'mizi getirdik. Evini yukarıya yatağını kurduk vesaire vesaire. Bu bölüm bitireyim çekimi. Daha doğrusu. Size bölerek paylaşırım. Her zamanki gibi kanalıma abone olmayı değilseniz videolarıma like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bölümü Fenri'mize bitirelim. Mısırlarımızı toplamayacağım. Şu an için bir şey yapacağımız yok onlarla.
Welcome.
Eyvallah koçum.